Ben mi geç kaldım, yoksa zaman mı sende tez? Batal olmuş kesme, üzüm, pekmez, mor salkımlı bağların nerede Afşin? Dargın sana sırtını dönmüş Atlas'ın, yerine üç beş mermer konmuş şadırvanın. İstilasına uğramışsın bozkırların, al yeşil dağların nerede Afşin? Kurulmuş yüksek devasa bacalar, altına yakılmış kömürlü ocaklar, parsel parsel satılmış köyler, Sinekli, Çoğulhan, Alemdar'ın nerede Afşin? Saz çalıp deyiş söylerdi Mahsuni, Tanırdan el eylerdi sana Hayati, ördeğini terk eylemiş Gulfani, koynunda meşk eden ozanların nerede Afşin? Sen de birlik, dirlik de kalmamış, şehirlin köylüne, köylün sana darılmış, bir fiske yiyen silahına sarılmış, edep, erkan, haddin bilenlerin nerede Afşin? Efsus iken Afşin oldun, nice beylere otağı açıp yurt oldun. Şimdi ne garip sefil bir yer oldun. Eski heybet görkemin nerede Afşin?